Herkese merhaba. Ben SAYGIN SENER. Marakeş, Fas'tan güzel bir günden selamlar. Marakeş, Fas'ın en otantik şehirlerinden biri. Bunun en önemli nedeni yolları, sokakları, evleri, caddeleri, parkları ve camisiyle yüzyıllar boyunca korunmuş bir şehir. Bu haliyle birçok turistin göz bebeği Marakeş, aynı zamanda kuzey ile güneyin, doğu ile batının birleşim noktasında ticaretin aktığı bir şehir. Marakeş'te görmeniz gereken 8 tane yer sizin için seçtim. Şimdi bunları sırasıyla size anlatacağım. Listemizin 8. sırasındaki yer Kutubiye Parkı. Kutubiye Parkı, Kutubiye Camisi'nin yanında bulunan güzel bir park. Bu parkın içinde birçok zeytin ağacı var. Burada dinlenip güzel vakit geçirebilirsiniz. Listemizin 7. sırasında ise Kutubiye Camisi var. Kutubiye Camisi 1157 yılında yapılmış, 77 metre yüksekliğe sahip bir minaresi olan geleneksel Fas mimarisini yansıtan camilerden biri. Camileri Fas'ta ziyaret ederken dikkat etmeniz gereken en önemli şey sadece namaz vakitlerinde açılıyor. Namaz bittikten sonra camiler kapanıyor. Listemizin 6. sırasında Bahiye Sarayı var. Bahiye Sarayı 160 odalı, geniş avlulu ve büyük bahçeye sahip son dönem saraylardan biri. Listemizin 5. sırasında ise Marakeş'te bulunan pazarlar var. Jemaa el-Fnaa'nın etrafında bulunan bu pazarlar birçok ürünün satıldığı, hediyelik ürünü alabileceğiniz, deri işlemesinin yoğun yapıldığı yerler.
Listemizin 4. sırasında ise Jemaa el-Fnaa Meydanı var. Jemaa el-Fnaa, Kuzey Afrika'nın en kalabalık alanlarından biri. Bu pazarda birçok ürün satan insanlar, yılan oynatıcıları, maymun oynatıcıları, hikaye anlatıcılar, dans edenler ve birçok etkinlik yapan insanlar burada bulunmakta. Yemek ve meyve suyu satan satıcıları da bu pazarda rastlayabilirsiniz. Listemizin 3. sırasında ise Bako Kafesi var. Bu kafede birçok ünlüler gelip burada kahve içmişler. Daha öncesinde ise Bako'nun yaşadığı yer olan bu mekan daha sonra hem müzeye ve bir kısmı da kafeye çevrilmiş. Kafede çayınızı içip müzeye gezebilirsiniz. Listemizin ikinci sırasında ise Ben Yusufiye Medresesi var. Yusufiye Medresesi 1500'lü yıllarda yapılmış o zamanın üniversitesi. Şu an görkemli mimari yapısı, işçilikleri, çinileriyle beraber turistlerin çokça ziyaret ettiği bir mekana dönüşmüş. Listemizin birinci sırasında ise Majorelle Bahçeleri var. Majorelle Bahçeleri Fransız oryantalist sanatçı Jacques Majorelle tarafından 1923'te kurulan ve bir süre kendi yaşadığı yer olan, daha sonrası halka açılan bir yer. 1980'lerde Saint Laurent burayı alıyor ve burayı bir müze haline getiriyor ve öldükten sonra da yakılan Saint Laurent'in külleri buradaki havuza serpiliyor. Bu bahçeyi muhakkak görmelisiniz. Şimdi size buradan çektiğim görüntüleri aktarıyorum.